Buraya senden bir ricam bir İmam Hatip Okulu.
Evet. Yine aramızda hoş geldiniz. Evet. Yine sizin... Evet. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Sayın Bakanımın yani bu başkanımızın elini kaldırması nedir? Bakın ben başkan adayının arkasındayım, yanındayım. Sevgili bakanımız, on yedi sene sonra bir bakan bulduk. Arkadaşlar bunun kıymetini bilmemiz lazım. Bir alkış şöyle güçlü. Sayın Bakanım hem bizim içimizden biri, sizlerden biri. Onun için ben kendisine teşekkür ediyorum. Bakın Karaisalı'yı hiç, hiç ihmal etmiyor. Sağ olsun, var olsun. Sayın Bakanım vakit de çok daraldı ama yine de şöyle Cuma'ya kadar sizi bir dinleyelim diyorum. Ben teşekkür ediyorum size.
Aziz, aziz hemşehrilerim, değerli Karaisalılar. Hoş bulduk, sağ olun, var olun. Hoş bulduk, sağ olun. Şimdi inşallah bu söylediklerim bir bir yerine gelirse otuz Mart'tan sonra Karaisalı'yı siz yöneteceksiniz. Abdullah Torun Büyükşehir Belediye Başkanı olursa, Yusuf İyi kardeşim Karaisalı Belediye Başkanı olursa, önümüzdeki beş yıl içerisinde geçmişteki on bir yıldan daha fazla hizmet alacağınızın sözünü ben veriyorum. Bu birinci husus. Çünkü artık istikrar, istikrarın ekonomiye katkısı, istikrarlı bir hükümetin Karaisalı'ya katkısını hepiniz görüyorsunuz. İkinci bir sözüm var size. O da şu. Karaisalı'da elli bir köy, on bir mahalle var değil mi? Yusuf İyi ve Abdullah Torun başkan seçildikten sonra her köyden bir temsilci aranızda seçeceksiniz. Her mahalleden bir temsilci aranızda seçeceksiniz. Kaç tane yapıyor? altmış iki tane. Belediye başkanımız bunlarla, bunlar sizin temsilcileriniz olacak. Sizin sorunlarınızı başkana doğrudan iletmek üzere. Her üç ayda bir, yani üçüncü ayda, altıncı ayda, dokuzuncu ayda ve on ikinci ayda belediye başkanı düzenli olarak bunlarla toplantı yapacak.
Bu toplantılarda, bu toplantılarda her birinizin köyündeki sorunu, mahallesindeki sorunu, mezrasındaki sorunu belediye başkanımız temsilcileriniz vasıtasıyla dinleyecek.
Bu bize yol vermiyor. Bu bize yol vermiyor.
Her üç aya bir, ayın ilk cumartesi günü bu toplantı Karaisalı'da ya da başka bir yerde, uygun bir köyde, uygun bir mahallede yapılacak. Böylece siz belediyenin yönetimine doğrudan katılacaksınız. Belediyenin yönetiminde doğrudan söz sahibi olacaksınız. Biz otuz Mart akşamı Karaisalı'dan şu müjdeyi alırsak, Karaisalı'yı AK Parti ile bir başkan almıştır ve Büyükşehir Belediyesi'ne de en çok oy Karaisalı'dan çıkmıştır. Bunları aldığımız andan itibaren şimdi çok değerli milletvekillerimiz, bütün arkadaşlarımız size gelen hizmetleri takip ediyorlar. Fatoş Hanım özellikle takip ediyor. Ben listeye baktığım zaman şunu görüyorum. Karaisalı hükümetimiz tarafından son on bir yılda öylesine desteklenmiş ki on bir yıldan önce ortalama bir ilin aldığı hizmetten daha fazlasını Karaisalı on bir yılda AK Parti hükümetleri döneminde almış. Ama bu da yetmez diyoruz. Önümüzdeki beş yılda daha fazlasını elde edeceğinize biz sizlerin huzurunda söz veriyoruz. Şimdi değerli kardeşlerim, aziz Karaisalılar, önümüzdeki seçim çok önemli. Bakın on bir yıl öncesini hatırlayanlarınız vardır. Enflasyon yüzde altmış üçtü. Bugün enflasyon tek rakama inmiştir. Enflasyon yoluyla sizin alın terinizin, emeğinizin gasp edilmesi dönemi sona ermiştir. Bakın hatırlayın, vergilerinizin yüzde seksen dokuzu faize gidiyordu on bir yıl evvel. Şimdi bunlar size hizmet olarak geri dönüyor. Türkiye, Türkiye her alanda sizin verdiğiniz destek sayesinde kalkınıyor. Eğer siz AK Parti'ye destek vermeye devam ederseniz, dün hayal gibi gözüküp bugün gerçek olanlar nasıl gerçekleştiyse, bugün hayal gibi gözükenler yarın fazlasıyla gerçekleşecek. Bakın, bakın on bir yıl önce hatırlayın. Çocuklarınıza okullar açıldığında kitap bulamazdınız. Kitap bulsaydınız bütçeniz yetmezdi. Şimdi bu hükümet çocuklarınıza ders kitaplarını ücretsiz veriyor. Ders kitaplarını ücretsiz veriyor. İnşallah Büyükşehir Belediyesi'ni aldığımız zaman da kırtasiyeleri Abdullah Başkan ücretsiz verecek.
Şimdi, şimdi şunu hatırlayın. Ders kitaplarını ücretsiz vermekten artık Başbakanımız çocuklarımıza akıllı tablet dağıtmaya başladı. Peki arada ne değişti? on bir yıl önce ders kitaplarını veremeyen, basamayan bir Türkiye'den bugün çocuklarına akıllı tablet veren bir Türkiye'ye nasıl geçtik? İstikrar sayesinde geçtik. Bu arada petrol bulmadık, doğalgaz bulmadık, başka bir ülkenin kaynaklarını sömürmedik. Türkiye aynı Türkiye. Aradaki fark ne? Aradaki fark Türkiye'de istikrar var, AK Parti vizyonu var. İktidara gelene kadar değil, iktidara geldikten sonra da sizin sesinizi dinlemeye devam eden bir iktidar var. Bakın aziz kardeşlerim, Karaisalı çok önemli. Önümüzdeki sandık çok önemli. Önümüzdeki sandık, sandıkların sandığı. Biz şuna karar vereceğiz. Bu ülkeyi geçmiş yıllarda vatandaş yönetmesin. İktidara gelene kadar vatandaşa kulak verelim ama iktidara geldikten sonra vatandaşa sırtımızı dönelim diyen iktidarlar yönetti. İlk defa AK Parti döneminde iktidara gelirken vatandaşın sesini dinleyen kadrolar iktidara geldikten sonra da sizin sesinizi dinlemeye devam ediyorlar. Niye biliyor musunuz? Her bir iktidar sizlerden oy alıyordu, sizlerden yetki alıyordu ama oyu ve yetkiyi aldıktan sonra ekonomik çıkar gruplarının, baskı gruplarının, başka grupların sesini dinlemeye çalışıyordu. Milletten yetki alanlar kendilerine baskı gruplarından, çıkar gruplarından patron buluyordu. Biz size şunu söyledik on bir yıldır ve bunu yapıyoruz. Türkiye'nin yegane patronu sizsiniz. Türkiye'yi, Türkiye'yi sadece ve sadece siz yönetirsiniz. Ve şundan emin olun arkadaşlarım, değerli dostlarım, aziz Karaisalılar. AK Parti kadroları sizden başkasından talimat almaz. Sizden başkasının sesini dinlemez. Bu devletin sahibi sizsiniz. Bu ülkede ne varsa bunu siz meydana getirdiniz. Bu ülkenin sahibi sizsiniz. Ve bu ülkeyi bundan sonra da AK Parti'ye verdiğiniz destekle yönetmeye siz devam edeceksiniz. Bakın, sadece AK Parti'ye gönül veren kardeşlerime değil, M H P tabanına gönül vermiş kardeşlerime, C H P'ye gönül vermiş kardeşlerime de sesleniyorum. Bu mesele bir parti meselesi değildir. Bu mesele Türkiye'de hangi siyasi iktidarın, hangi partinin iktidar olacağı, hangi partinin birinci olacağı meselesi değildir. Bu bir memleket meselesidir. Eğer biz M H P'li kardeşlerim, C H P'li kardeşlerim, size de şu mesajı iletiyorum.
Türkiye geçmişte altı ay sonrasını göremeyen bir ülkeydi. Şimdi iki bin yirmi üçü görebilen bir ülke. Hep beraber daha çok sosyal dayanışma isteyen bir Türkiye arzuluyorsak, daha çok gelir eşitliği arzuluyorsak, Türkiye'nin dış dünyada daha itibarlı olmasını istiyorsak, hepimizin burada parti ayrımı yapmaksızın Türkiye'yi iki bin yirmi üçe taşıyacak istikrara oy vermemiz lazım. İstikrarı ayakta tutmamız lazım. Şimdi on bir yıl boyunca her şeyimiz var. Ama büyük eksiğini duyduğumuz bir şey şuydu. Karaisalı'da Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti damgasını yeterince vuramadık. Merkezi hükümet ne kadar buraya de değer verirse versin, ne kadar güçlü bir destek verirse versin, Büyükşehir Belediyesi AK Parti'de olmadığı zaman Adana'daki eksikliği gideremeyiz. O sebeple kullanacağınız oy çok kıymetlidir. Hem Karaisalı'nın Karaisalı'ya AK Parti damgasının vurulmasını sağlayacaksınız, hem de Büyükşehir Belediyesi'nde Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti zihniyetinin hakim olmasını sağlayacaksınız. O zaman Abdullah Torun ve Yusuf İyi el ele verecekler. Biz Karaisalı için daha iyisini nasıl yaparız diye kafa yoracaklar. Şimdi on beş Mart'ta Genel Başkanımızı, Başbakanımızı karşılayacağız. Karaisalılar nerede dediği zaman Başbakanımızın o meydandan çok gür bir ses, en gür sedanın sizden çıkmasını bekliyoruz. Başbakanımız orada, Başbakanımız orada bütün ilçeleri tek tek soracaktır. İnşallah şunu ümit ediyorum ki Karaisalı'nın sesi bütün ilçelerimizin toplamından daha fazla çıkacaktır. Birinci, birinci sınavımız bu. İkinci sınavımız otuz Mart. otuz Mart Türkiye'nin istikrarının yeniden inşa edileceği, içeride ve dışarıda herkese Türkiye'deki istikrarın, ekonomik büyümenin, dış politikanın itibarının mesajının yeniden verileceği en önemli tarihtir. otuz Mart sabahından itibaren daha öğlen saatleri olmadan ben Karaisalı'dan bu müjdeyi bekliyorum. Yusuf İyi seçilmiştir. Abdullah Torun'a da en büyük destek Karaisalı'dan çıkmıştır. Evet aziz kardeşlerim, Cuma vakti, Cuma vakti girdi. Özellikle hanımefendi kardeşlerime özel saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Sonra tüm Karaisalılı kardeşlerime hayırlı cumalar diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Sandık sizin. Karaisalı'ya selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum.
Karaisalı'da şimdi Yusuf İyi zamanı.
Evet. Bu açılışımızın hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bugünden on beş Mart'a, otuz Mart'a ve otuz Mart sonrasında tüm Karaisalı'mıza hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun.